Burası bir göz boncuğu ocağı. Daha çok bilinen adıyla nazar boncuğu. Yeri İzmir'in Kemalpaşa ilçesine bağlı Nazarköy. Nif Dağı'nın yamacında kurulu olan köy, evler arasına serpiştirilmiş isli atölyeleriyle dikkat çekiyor. Köyde bu işin bin dokuz yüz elli yılından beri yapıldığı söyleniyor. Rivayete göre köye boncukçuluğu Bekir Arabalı ve Ahmet Arabalı getirmiş. Onlar ise ailesi bu işle uğraşan Arap Selim'den öğrenmiş. Yaklaşık on yıl önceye kadar on iki ocak bulunan köyde bu sayı, ithal boncukların getirilmesi yüzünden altıya kadar düşmüş. Nazar boncuğu yapımı oldukça zor bir zanaat. Ocaklarda en çok üretilen çeşitler göz boncuğu, karagöz, şekerlik, plaka ve zar boncuğu. Ham madde olarak elbette cam kullanılıyor. Ayrıca renklendirmek için özel boyalar mevcut. En çok tercih edilen renk de mor. Boncuk yapımı sırasında sındırgı sıdır demiri, ray demiri, çelik çubuk, merteke yani maşa ve kalıp ismi verilen aletlerden faydalanılıyor.